Kısa Dalga'dan herkese merhaba. Bugün 12 Mayıs Cuma, ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin öne çıkan gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga bültene başlıyoruz. 14 Mayıs seçimlerine 2 gün kaldı. Memleket Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce önceki gün mitinglerini iptal etmişti. İptal gerekçesi olarak da sağlık sorunları gösterilmişti. Ancak dün kulislere yansıyan bilgilere göre Muharrem İnce ekibiyle bir araya gelmişti ve ağır basan görüş çekilmesi yönündeydi. İnce dün saat 14 sıralarında kameralar karşısına geçti, hakkındaki iddialara tepki gösterdi. Muharrem İnce Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildiğini duyurdu. Bu arada sosyal medyada İnce ile ilgili kaset ve bazı harcamalarla ilgili yapılan paylaşımlarla ilgili de soruşturma başlatıldı. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce'nin çekilmesinin ardından Twitter'dan şu paylaşımı yaptı. Eski kırgınlıkları, dargınlıkları bir kenara bırakalım. Sayın İnce'yi Türkiye'nin sofrasına bekliyoruz. İnce'nin adaylıktan çekilmesinin ardından pusulaların ve yurt dışında kullanılan oyların ne olacağı da gündeme geldi. İYİ Parti'nin YSK temsilcisi Mustafa Tolga Öztürk, pusulaların değişmeyeceğini, adayın aldığı oyların da geçersiz sayılmayacağını bildirdi. Öztürk, çekilen adayın %50+1 alması durumunda ikinci turda ikinci aday ve üçüncü adayın ikinci tura kalmış kabul edileceğini ve seçimlerin bu iki aday arasında yapılacağını kaydetti. Kamuoyu araştırma şirketleri son anketlerini dün açıkladı. Konda, Yöneylem, Metropol, Türkiye raporu gibi şirketlerin anketlerinde seçimin ikinci tura kalacağı sonucu çıkıyor. Anketlerde Kemal Kılıçdaroğlu %48-49 bandında olurken Erdoğan'la arasında 3 ila 6 puan arasında bir fark oluşuyor. Muharrem İnce'nin oyları ise 1.7'lere kadar düşüyor. Sinan Oğan'ın oylarında bir miktar yükselme olsa bile %4'ü geçemiyor. Konda'nın internet sitesinde yayınlanan bilgi notunda son haftada yaşanan oy değişim eğiliminin devam etmesi halinde Kılıçdaroğlu'nun ilk turda seçimi alabileceği ihtimalinden söz ediliyor. Yüksek Seçim Kurulu kararlarına göre seçim günü saat 18'e kadar basın yayın organlarında seçimler ve sonuçlarına ilişkin haber tahmini ve yorum yapılması yasak. Akşam 6 ila 9 arasında ise YSK'dan gelen açıklamalar yayınlanabilecek. Seçim sonuçları ise akşam saat 9'dan sonra yayınlanacak. YSK bu saati öne çekebilecek. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu seçim yayınları ve haberlerine ilişkin uyarıda bulunarak yayın yasağına uymayan kuruluşlara ağır yaptırımlar uygulanacağını duyurdu. Bu arada RTÜK üyeleri İlhan Taşçı ve Tuncay Keser, TRT'de Kozmik Oda oluşturulduğu iddialarına ilişkin TRT Genel Müdürü Zahit Sobacı'dan randevu istedi. İlhan Taşçı, yayınlarda manipülasyona asla izin vermeyeceğiz dedi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 14 Mayıs'ta yapılacak seçimlere günler kala Twitter'da Kürt yurttaşlara seslendi. Erdoğan, eksiklerimiz, yapmak isteyip de yapamadıklarımız olmuştur fakat Türkiye'de hak ve özgürlükler alanında kazandırdıklarımız ortadadır, dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise katıldığı bir etkinlikte HDP'li belediyelere nasıl kayyım atandığını anlattı. Soylu, belediye başkanlarının görevden alınmasını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın istediğini belirterek, "Benim istediğim bir göz, Tayyip Erdoğan bana verdi iki göz. 2 gün geçti, sabah 8'de hepsine bir operasyon. Hepsini görevden aldık," dedi. Soylu konuşmasında muhalifleri hedef alarak Tayyip Erdoğan gitsin diye tepiniyorlar. Erdoğan 14 Mayıs'tan sonra gelecek, biz de sizin üzerinizde tepineceğiz diye konuştu. Soylu bu sözlere gelen tepkilerin ardından bir Twitter paylaşımı yaptı ve şöyle dedi. İncinmişler. Biz 14 Mayıs'tan sonra masanın üzerine çıkardıkları PKK'ların üzerinde tepineceğiz dedik. Siz niye üzerinize alındınız anlamadık. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu seçimleri kazanması durumunda Türkiye'yi NATO ve Batı'ya yakınlaştıracağını, Ankara'nın Rusya'ya yönelik yaptırımlara uyacağını söyledi. ABD'nin önde gelen finans yayınlarından Wall Street Journal'a konuşan Kılıçdaroğlu, Türkiye'nin NATO'daki kilit ülke rolünü güçlendireceğini ifade etti. Kılıçdaroğlu başka bir demecinde seçimi birinci turda kazanacağını belirterek, halkın iradesine herkes saygı göstermek zorundadır, dedi. Kısa Dalga Bülten'de sırada ekonomi haberleri var. Yaklaşık 700 bin işçiyi ilgilendiren Kamu Toplu İş Sözleşme Protokolü yayımlandı. Protokolde sosyal haklar ve diğer yan ödemelere ilişkin hükümlerin yer almaması dikkat çekti. Protokole göre 1 Ocak 2023 itibariyle en düşük kamu işçisinin maaşı çıplak brüt 21.750 oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da dün yaptığı açıklamada en düşük memur maaşının 22.000 lirayı bulacağını belirtti. Amerika merkezli Goldman Sachs seçimlere ilişkin analizinde Merkez Bankası'nın düşen rezervlerinin kurda oynaklık riskini arttırdığını ifade etti. Analizde piyasanın Türk lirasında keskin bir değer kaybını fiyatladığına dikkat çekildi. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle bültenimize devam ediyoruz. Avrupa Parlamentosu LGBTİ artı haklarını gerekçe gösteren bazı muhafazakar hükümetlerin karşı çıktığı İstanbul Sözleşmesi'nin birlik genelinde uygulanmasını kabul etti.
Çarşamba günü yapılan oylamada AB ülkelerinin büyük çoğunluğu İstanbul Sözleşmesi'nin birlik genelinde uygulanmasına destek verdi. Sözleşme artık uygulamayı reddeden Macaristan ve Slovakya gibi muhafazakar AB üyesi ülkeler için de geçerli olacak. İstanbul Sözleşmesi, kadına şiddeti yasal olarak tanımlayan ve bu tür şiddete karşı kapsamlı yasal ve politik önlemler çerçevesi oluşturan ilk uluslararası metin olma özelliğini taşıyor. Avrupa Konseyi tarafından önerilen sözleşme 11 Mayıs 2011 tarihinde İstanbul'da imzalandığı için bu isimle anılıyor. Sözleşmeye ev sahipliği yapan ve ilk imzacılardan biri olan Türkiye, AKP hükümetinin kararıyla 20 Mart 2021 tarihinde sözleşmeden çekilmişti. Sözleşmeye muhalefet eden kesimler bunu dış güçler tarafından Türkiye'nin aile yapısının altını oymak amacıyla dayatıldığını öne sürüyor. Ukrayna Devlet Lideri Zelenski, Rus güçlerine bir karşı saldırı başlatabilmek için zamana ihtiyaç duyduklarını söyledi. BBC'ye konuşan Zelenski, Batı'nın gönderme sözü verdiği silah ve teçhizatı beklediklerini ifade etti. Zelenski, elimizdeki silahlarla başlayabiliriz ama çok insan kaybederiz. Bu yüzden beklememiz gerekiyor, dedi. Almanya'da sığınmacı ve mültecilerin masraflarının nasıl karşılanacağı konusunda federal hükümetle eyalet yönetimleri arasındaki zirvede kısmi olarak uzlaşmaya varıldı. Saatler süren toplantının ardından konuşan Almanya Başbakanı Scholz, hükümetin eyaletlere bu yıl 1 milyar euro ek kaynak ayırmayı kabul ettiğini belirtti. Taraflar iltica süreçlerinin ve sınır dışı işlemlerinin hızlandırılması konusunda da mutabakata vardı. Pakistan'da eski Başbakan İmran Han'ın yolsuzluk suçlamasıyla tutuklanmasının ardından başlayan protestolarda en az 9 kişi hayatını kaybetti. İsrail'in Gazze şeridine düzenlediği operasyonda İslami Cihad'ın silahlı kanadı Kudüs Tugaylarından bir askeri liderin öldürüldüğü bildirildi. İsrail yetkililere dayandırılan habere göre Mısır iki taraf arasında ateşkes sağlamaya çalışıyor. İslami Cihat ve Filistinli radikal İslamcı örgüt Hamas'a yakın kaynaklar Mısır'ın çabalarını doğruluyor ancak ayrıntı vermiyor. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde 400'den fazla kişiyi öldüren sel felaketinden günler sonra bir gölün kıyısında sürüklenen iki bebek kurtarıldı. Yerel bir yetkili BBC'ye yaptığı açıklamada "Bu bir mucize, hepimiz büyülenmiş gibiyiz" dedi. Bebeklerin gölde 3 gün boyunca nasıl sağ kalabildikleri net değil. Ancak görgü tanıkları sudaki enkaz üzerinde yüzdüklerini söyledi. Dünya Sağlık Örgütü tarafından yayınlanan Avrupa'daki obezite seviyelerine ilişkin rapora göre ilkokul çağındaki her 3 çocuktan biri obez ya da aşırı kilolu. Rapora göre obezite Avrupa'da da yetişkinlerin neredeyse %60'ını etkiliyor.
Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Gazeteci Yeşim Özdemir'in sorularını yanıtlayan Teyit.org'dan Emre İlkan Saklıca, seçim günü dolaşıma sokulacak yanlış bilgilere dikkat çekerek doğru bilgiye ulaşmanın yollarını anlatıyor. Yeşim Özdemir'in söyleşisini kısadalga.net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.